Evet, bu haftanın en önemli maçıydı bence e, Samsunspor Fenerbahçe maçı. Maalesef bu maçın önemini ve Fenerbahçeli basının e, yardımıyla bir aydır Türkiye ve Fenerbahçeli basın e, Samsunspor Fenerbahçe maçını konuşuyordu. Ben de bunu fırsat bildim. Çünkü biz Anadolu takımı olarak e, bizim için e, böyle bir önem kazanmak, e, yani ligde ve günlerce, haftalarca konuşulmak e, en, en güzel bir pazarlamaydı Samsunspor markasının. Ben de bunu akıllı bir şekilde kullandım ve bir ay boyunca tüm Türkiye'nin e, gündeminde Samsunspor'u konuşturdum. Maça gelirsek bizim rakibimiz Fenerbahçe değil ama bugün gördünüz, biz söyledik hep, Samsunspor ligde bütün maçlarına galibiyet için çıkıyor ve doksan dakika e, kondisyonunun son damlasına kadar koşarak oynuyor. Bugün de biz bunun örneğini gösterdik tüm Türkiye'ye. Az kalsın e, son dakikada Soner'in şutu kale tutsaydı üç iki olacaktı. Bariz bir penaltımız verilmedi. Bize göre penaltı ama e, maalesef işte Samsunspor Fenerbahçe maçında bu tür penaltılar hele de kritik anlarda zor verilir. Ama ben hep şunu söyledim. Samsunspor oyunu asla ve asla çirkinleştirmeyecek ve biz oyun oynayan tarafta olacağız dedik ve bunu bugün de gösterdik. Ve Fenerbahçe iki bir öne geçtikten sonra orada kalecinin topu oyuna e, sokması, geciktirmesi, Dzeko'nun oyuna çıkarkenki tavırları filan gördük ki Fenerbahçe yani e, bu maçtan iki bir e, ayrılmak için, galip ayrılmak için zaman çalma ihtiyacı bile duydu. Biz bunları bugün gördük. Beni mutlu etti. Demek ki Samsunspor gerçekten iyi yolda gidiyor. Türkiye'nin üç yüz milyon euroluk bir takımına karşı onda bir e, bütçesiyle, yani otuz milyon euro olan bir Samsunspor bütçesiyle bugün kafa kafaya oynadık.